kilometre yeni bir araba alırım Mahallede kızlara ben havamı atarım Sağ çek sol çek bir çaka atarım Gözlüğümü takar birden gaza basar Ben <laughs> ana ben anasını satarım Aman her yeri toz dumana katarım Yollar tıklım olsa ne yazar Söyle yavrum beni kim tutar Vay anam ben belamıyım be Vay anam gözlerim toz pembe Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol <laughs> anam Tekerim fır dönüyor ey anam Bak kızları bakıyor Çekilin yoldan bir bela geliyor Bir fıstık görsem frene basarım Çaktırmadan güzel mi bakarım Üf, Güzelmişsin be cicim Hadi gel beraber iki tur atalım hmm. Gel beraber yollara dalalım Kıvrak deli dolu bir CD takalım Bokslar kaliteli baslar Bum hmm. bum ben belamıyım be Bayanam, gözlerim tost pembe Eksozun sesi kulakları deli Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza Dikim tutar seni bas gaza Yollar senin hiç durma Hadi uçur beni buradan Bas gaza aşkım bas gaza Dikim tutar seni bas gaza Yollar senin hiç durma Hadi uçur beni buradan Bana ne bana ne şimdi durma bana ne, bana ne Şimdi öpcem Nerelere geldik diye sorma Sen de istiyorsun Açık konuş susma Bana ne, bana ne Şimdi durcam Bana ne, bana ne Şimdi öpcem Benimle oynama Hadi gel kaçma Hadi, hadi Açık konuş susma Bayanam Bak geldik yola Bayanam Aşık oldum ben sana Hadi beni biraz daha getir gaza Bas gaza Uçur beni buradan aşk aşkın başka zaman kim tutar seni başka zaman seni hiç durma hadi uçur beni buradan ben bayana arkamda polis var umarım kızın yanında havamı bozmaz inşallah şimdi beni durdurmaz çift sıfır sağa çek çabuk Bana mı çatar bu trafik cezası Benim hatam değil de kimin hatası Sözün gelişi çok güzel dinlemekse berbat Ey anam hey babam hep hayallerle yat Ne olursun polis abi Beni bir kerecik affet Bir şans versen yaylan desen Ekliyet ruhsat lütfen Buyur abi Evraklar tamam Alkol de yok Tutmayayım seni